Herkese günaydın, bol kazançlı, sağlıklı, güzel bir gün dilerim. Şimdi bugüne bir borsayla başlamak istiyorum. Geçen perşembe günü yaşadığımız düşüş sonrasında görüntü biraz bozulmuş durumda. Perşembe düşüşünden sonra bir tepkinin gelebileceğini söylemiştik. Bunun da yukarıda şu gri alan olarak belirlediğimiz beş bin dört yüz altı beş bin üç yüz yetmiş bölgesine kadar devam ettiğini gördük. Sonrasında tekrar buradan satışlarla karşılaştığımız bir gün yaşadık pazartesi günü. Şimdi bugün için kritik olan soru şu: beş bin yedi yüzden başlayan ve bir önceki dibi kırarak yeni bir dip yapan bu düşüş sonrasında gelen bu yükseliş eğer bu bölgede kalacak olursa ve buradan gelen satışlar da aşağıda dört bin dokuz yüz altmış birin de altına inecek olursa burada düşen tepeler, düşen dipler şeklinde düşüşlerin, e, sertleşebileceği bir süreci takip ederiz. Ancak dün şu yaşanan düşüş sonrasında bugün için tekrar bu bölgeden alımlar gelir. Yukarıda beş bin dört yüz yirmi üstüne atacak olursa da bu sefer de kötünün iyisi bir senaryo devreye girer ve beş bin yedi yüzlere kadar yükselişler devam edebilir. Ve burada bir çift tepe oluşturarak bize daha yüksek fiyatlardan, e, çıkış fırsatı vermiş olacaktır piyasa. Ancak tekrar söylüyorum, lütfen dikkat. Burada dört bin dokuz yüz altmış bir altına bu fiyat inecek olursa bugün veya yarın yukarıda beş bin dört yüz yirmi kırılmadan işte o zaman satışların çok sertleştiği bir süreci takip ederiz. Bugün Türkiye saatiyle saat beşte, e, on yedide Powell'ın konuşması olacak. F E D Başkanı Powell'ın konuşması olacak. Dolayısıyla bugünün gene kapanışı çok kritik olacaktır. Aşağıda dört bin dokuz yüz altmış bir kırılacak olursa satışlar hızlanacak. beş bin dört yüz yirmi geçilecek olursa da beş bin yedi yüzlere doğru bir yükseliş tetiklenir. Ancak burada tekrar bir çift tepe riski olduğunu unutmayalım. Yükselişlerden bahsedebilmemiz için mutlaka yukarıda beş bin yedi yüz direncinin kırılması gerekir. Şimdi ben bugün biraz farklı bir bakış açısıyla dün en yüksek işlem hacmine ulaşmış olan üç hisseye de bir bakmak istiyorum. Bunlardan ilki Türk Hava Yolları. Bakın Türk Hava Yolları'nda da gene benzer bir durum var. Aşağıda yüz otuz yedi ondan başlayan yükseliş yukarıda yüz elli kırka kadar devam ediyor. Sonrasında gelen satışlar bir önceki dibin de altına inen bir düşüş yapıyor ve sonrasında şu an için gelmiş olan tepki bir önceki tepenin altında oluşmuş durumda. Normal şartlarda teknik analiz bize burada oluşan bu paternin bir önceki dibi, yani şurada oluşan bakın şu dip bölgesini yüz otuz iki kırkı kıran yeni bir düşüş sürecinin başladığını gösterir. Ancak biz bunu her zaman bir olasılık olarak takip edeceğiz. Bu düşüş bir önceki dibe ulaşmadan dönecek olursa da bu sefer bu bölgede tekrar bir düşüş çıkışlarla zikzaklar çizerek yukarıda yüz elli kırklara kadar da ulaşabilir elbette ki. Ancak bunun biraz zorlama bir yorum olduğunu da sizlere söylemek isterim. Normal şartlarda bizim burada beklentimiz yüz otuz iki kırkında kırıldığı bir süreci takip etmek olacaktır. Dolayısıyla dünkü en yüksek işlem hacmine sahip olan hisse senedinin de görüntüsünün çok hoş olmadığını söyleyebiliyorum. Buradan ikinci hisseye geçelim. Kardemir. Kardemir'de biraz daha farklı bir görünüm var. Bakın şu yatay bandı korumuş durumda. Fakat burada da şu düşüş sonrasında gelen yükseliş ve bir önceki tepeden tekrar satışlarla karşılaşıyoruz. Dolayısıyla burada şöyle bir çift tepe formasyonunun oluşma ihtimali var. Bakın şu birinci tepemiz, bu da ikinci tepemiz. Dolayısıyla burada da aşağıda on yedi yirmi altı altında kapanışlar gördüğümüz takdirde bu çift tepenin aktif olduğunu düşüneceğiz ve burada da düşüş hedefimiz şu yükseklik kadar satışların devam etmesi olacaktır. Bu da on yedi yirmi altı kırıldıktan sonra on dört altmışlara kadar satışları derinleştirebilir. Kısacası yukarıda on dokuz doksan iki geçilmediği sürece burada da satıcılı bir süreç bize gösteriyor. En çok işlem hacmine sahip üçüncü hisseye bakacak olursak Ereğli'ye. Burada da gene bir önceki dibin altında yeni bir dip oluşmuş durumda. Bakın şuradan kalkıyor piyasa. Yukarıda kırk dörtlere kadar bir yükseliş yapıp sonrasında gelen satışlar bir önceki dibin altında oluşuyor. Gelen tepki gene bir önceki tepenin altında oluşmuş durumda ve tekrar satışla karşılaşıyoruz. Dolayısıyla burada aşağıda otuz sekiz altmışın geçildiği bir süreci takip edebiliriz. otuz sekiz altmış kırıldığı takdirde burada da piyasanın tamamıyla satışa döndüğü bir süreci takip ediyor olacağız. Ancak tabi her zaman kırk dört seviyesine kadar tekrar bir yükseliş gelip burada bir çift tepe yapma ihtimali var. kırk dört sıfır altı üstünde kalıcı olduğu takdirde de ancak yükselişlerden bahsedebiliyoruz. Ancak endekse baktığımızda ve en çok işlem gören üç hisseye baktığımızda aynı paterni görüyoruz. Piyasanın e, satış ağırlıklı hareket ettiği bir süreci takip ettik. Ayrıca zaten son yaptığımız analizde benzer bir hareketin olabileceğini konuşmuştuk. Bir tepkinin gelme ihtimalinin olduğunu ve Bu sürecinde en azından risk azaltmak için kullanılması gerektiğinden bahsetmiştik burada. Bugün ayrıca size bir doları da göstermek istiyorum. Dün çok sert bir hareket geldi. Saat on buçuk on bir sularında bakın on dokuz sıfır beşlere kadar bir e, yükseliş. Sonrasında da tekrar tabii bir müdahale ile karşılaştık. Buna benzer bir hareketi geçmişte bakın şu kırmızı mum sürecinde görmüştük. Sonrasında kademeli olarak bu bölgeyi doldurdular. Dolayısıyla artık yavaş yavaş dolarda da bir kontrol kaybı yaşanır mı? Bunu yakından takip edeceğiz. Çünkü tamamıyla siyasi risklerin artık çok arttığı bir döneme girdik. Bir seçim sürecine girdiğimiz zaten aşikar konuşuluyor her yerde. Eğer borsada satışlar derinleşecek olursa dolar Türk lirasında da ciddi kontrol kayıpları yaşanabilir. Tabii buna karşılık hükümet ne gibi önlemler almaya kalkar? Bunu bugünden öngörebilmemiz mümkün değil. Kanalın eski takipçileri hatırlayacaklardır. Pek çok defa fiziki döviz, altın ve gümüşe geçilme zamanı geldiğini söylemiştim. Dolayısıyla şu an borsada bir e, sert satış arkasından dolara geçişi gerektirirse şirketlere ve bankalara yönelik yapılan müdahaleler sıradan vatandaşa da yapılmayacak diye bir kural yok. O nedenle risklerin gerçekten çok arttığı bir sürece girdiğimizi düşünüyorum. Umarım son bu tepki sürecini en azından risk azaltmak için kullanmışsınızdır. Risklerin çok yüksek olduğu bu süreçte daha güvenli yatırımlara yönelmişsinizdir. Sonuçta bu tür seçim süreçlerinde para kazanmaktan ziyade paramızı korumak çok daha doğru bir strateji olacaktır. Evet, borsadan da bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.